Tabii.
Efendim Leyla.
Olay var İlker. Bir üsteğmene saldırı olmuş.
Ne? Nerede?
Ne oldu abi?
Oğlum hayırdır?
Ne oldu?
Tamam. Hemen geçiyoruz biz.
Ne oldu? Önemli bir şey mi var?
Beykoz sahilinde bir üsteğmene saldırı olmuş. Kalabalık bir operasyonmuş.
Ne diyorsun ya?
Hem de...
Hem de ne?
Süleyman Şah Türbesi'nin güvenlik biriminden sorumlu üsteğmenmiş.
Ne diyorsun?
Tövbe bismillah.
Hayda işe bak ya.
Ne? Ne duruyorsunuz öyleyse? Hadi koşun, hadi.
Hadi
Reisim.
Ayşegül, sen dur.
Ama baba.
Olmaz Ayşegül. Sen emanet taşıyorsun. Akif'imizin emaneti. İki canlısın artık, gitmene izin veremem. Çatışmaya girmeni istemiyorum.
Reis haklı Ayşegül. Gelme sen. Reis haklı. Biz hallederiz.
Biz seninle karargaha geçelim. Siz koşun hadi.
Hadi koşun.
İlker, çatışma ihbarı hangi sokaktaydı birader? Takip ediyorsun değil mi?
Devam abi, az kaldı. İleriden dön hemen sağdan yukarı doğru.
Bastır Sakaryalı. Kurban olayım, yetişemezsek felaket olur.
Bastırıyorum abi ya. Ayağımda resmen gaz pedalının izi çıktı abi ya. Buradan dönüyorum ha. Birader çekebileceğim mi arabayı be?
Kasayı toplamam yarım saat sürer. Arkadan dolaşıver.
Ah be güzel kardeşim. Ah be güzel abim. Allah Allah!
Hoppala.
Beyefendi! Arabanı geri alır mısın? Arkadaşım! Şu arabayı geri al! İşte oradalar.
İn,
Hadi bismillah.
Hadi hadi hadi. İçeri girin hadi.
Çabuk çabuk. Sakaryalı.
He?
Var mı bir numaran?
Galiba var beyler.
Sakaryalı biraz uzak değil mi? O mesafeden indirebilecek misin?
Ah be kardeşim. Evelallah. Hani daha önce oralardan indirmişliğimiz vardır yani. Balta!
O zaman top sende aslanım. Göster marifetini.
Eyvallah Sebahattin abim.
Hop hop beyler. Emir komuta bende değil mi? Kafanıza göre iş yapıyorsunuz. Orası çok uzak. Bu riske giremeyiz. Olmaz.
Sen ekip biri duydun mu hiç?
Duydum, duydum. Namınızı çok duydum.
İyi. Duyduysan bilirsin o zaman. Ekip birde olmaz diye bir şey olmaz. Operasyon neyi gerektiriyorsa biz onu yaparız. O kadar.
Yürü!
Şühedâ-i hüdaya hak görünür ayan. Kahrımız, cezamız, düşmana ziyan ya Rahman.
Yılmaz nereye kayboldu ya?
Şimdi buradaydı ya.
İsabet ya Resulallah.
Aslansın be Sakaryalı!
Güzel.
Buradan sağ çıkamayacağız. Teslim olalım.
Aklından bile geçirme. Gebertirim hepinizi. Ulan keklik gibi avlanıyor adamlar. Buradan çıkmam lazım.
Ekip bir!
Sen! Şşş!
Oğlum dur! Kendini vurduracaksın maskeli iti.
Aradığımız adam ayağımıza geldi abi. Abimin katili kanlı canlı karşımızda. Onun nefesini kesmeden bana nefes almak haram olsun.
İlker! İntikam alabilmemiz için önce sağ kalmamız lazım değil mi? Sakaryalı, maskeli hedefte mi oğlum?
Hedef olumsuz birader.
Allah kahretsin!
Kitapsız! Hadi gidiyoruz.
Ulan lağım faresi. Yine kaçtın elimden.
Balta! Sen içeridekilere bak.
Tamam abi.
İlker, şimdi biz de şu çakalı yakalayalım.
Baba çok korkuyorum. Baba.
Kızım! Kızım. Kızım iyi misin?
Baba iyiyim. Baba çok korktum.
Korkma kızım. Geçti tamam mı? Dayan kızım.
Bu yarın giderim.
Gideceğiz kızım.
Ambulans gelmek üzere. Geçmiş olsun komutanım.
Sağ olun.
Hemen geliyor ambulans.
Tamam kızım. Dayan bak. Ambulans da gelmiş.
Burada ayrılalım. Al şunu.
Kar maskeli benim abi. Onunla görülecek bir hesabım var.
Tamam kardeşim, ben de sol tarafa gidiyorum.
Ayşegül! Ayşegül! Allah kahretsin! Kahretsin!
Ay! Şerefsiz! Ne zaman çıktın lan sen? He? Ne zaman çıktın? Ne zaman çıktın?
Atla hadi atla.
Ne yapıyorsun sen?
Kapa çeneni.
Sebo!
İlker! İlker! Herifleri kaçırdık! Herifleri kaçırdık!
Ya adamları boş ver.
Nasıl ya?
Ayşegül'ü de aldılar.
Ne diyorsun ya?
Maskeli Ayşegül'ün arabasına zorla bindi. Onu kaçırdı.
Yapma ya. Ah be Ayşegül. Ya senin ne işin var burada? Kalsana karargahta.
Arabada yok ki, peşlerinden gidelim Sebo. Dur dur. Polis polis in arabadan aşağı. Çabuk. Adamlar kaçıyor hadi.
Ama komiserim işimiz gücümüz var bizim de.
Kardeş, emniyetten gelir alırsın arabanı. Hayat memat meselesi, kusura bakma.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan! Hop hop
Hadi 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 atlayın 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 çabuk.
Hadi hadi atlayın.
Ya neredesiniz ya?
Ya konuşma atla.
Koş koş canımız çıktı. Yürü hadi yürü.
Benden bu kadar. Sen bunu al Neşet'e götür. O ne yapacağını bilir.
Kimsin sen? Söylesene korkak! Kimsin?
Yakında öğrenirsin.
Gene büyük iş başardın. Neşet Baba hediyeni çok beğenecek.
Şu kar maskeli yine çıktı piyasaya, iyi mi? Bir türlü yakalayamadık şunu.
Etrafımızda çok dolanıyor birader. Elbet elimize geçecek bugün.
Sahi bu Yılmaz nerelerde?
O çatışmanın içinde adam ortadan kayboldu ya. İyi mi? İnanabiliyor musunuz?
Allah kahretsin.
Yılmaz değil mi bu?
İtihan çomağı hazırla.
Aynen öyle birader.
Neredesin arkadaşım sen?
Kitapsızı takip ettim. Bir araba gelip aldı onu. Yanında Ayşegül de vardı. Yetişmeye çalıştım ama yetişemedim.
Ne tarafa gittiler?
Şu tarafa gittiler.
Atla hadi.
Siz gidin. Ben karargaha geçiyorum.
İyi tamam.
Hadi.
Recep. Sakaryalı. Siz ikiniz binanın solundan gidin kardeşim.
Tamamdır abi.
İlker biz de sağdan gidelim. Hadi bakalım.
Hadi ya Allah. Hadi bismillah.
Allah yardımcınız olsun. Sakaryalı. Biz geldik. Burası temiz.
Burası da temiz.
Anlaşıldı, tamam, devam ediyoruz.
Yalvarırım yapmayın. Bebeğimi almayın benden.
Yalvaracaksın demiştim değil mi? Yatırın şunu. Daha ne bekliyorsun?
Hayır! Allah sizi kahretsin. Cehennemde yanın. Soyunuz kurusun. Sen insan falan değilsin Neşet. Biraz insanlığın varsa yapmazsın bunu.
Durun, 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 durun. Bir dakika, bir dakika. Bir düşünelim bakalım.
Bende insanlık var mı? Maalesef bende insanlık yok. Boşuna direnme Ayşegül. O bebek benim. Adam gibi tutun şunu.
Hayır. Hayır. Bırakın beni. Bırak. Bırak. Bırak beni. Ah! Bırak. Ah! Bırak. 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 Bırak beni. Yardım et. Allah'ım yardım et lütfen. Lütfen yardım et.
Sakaryalı.
Tamam, anladım. Abi arayacağım ben seni sonra.
Sesini çıkarma. Sesini çıkarma. Sesini çıkarma. Gel bakayım şöyle. Sakın sesini çıkarma. Sakın sesini çıkarma. Ayşegül nerede? Ayşegül nerede? Bizi ona götür. Bilmiyorum. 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 Recep.
Söyle lan, boynunu kırmadan söyle!
Yukarıda. Yürü göster lan bize. Yürü.
Bak sana yalvarırım. Beni öldür. Yalvarırım öldür. Ama bunu bana yapma. Öldür beni.
Keşke Akif de aramızda olsaydı da şu halini görseydi.
Allah seni kahretsin. Alçak herif. Köpek. Çözün beni. Ya bırakın. Bırak beni.
Sen bunun işini bitirince bana haber ver. Ben çıkıyorum, koridordayım.
Hayır. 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 Ya sen nasıl doktorsun? Yalvarırım yapma. Hiçbir merhametin yok.
Kıpırdama lan. Şşş. Kıpırdama lan. Kıpırdama. Yersin beynini.
Ayşegül. Ayşegül neredesin?
Götürdüler. Götürdüler onu.
Götürdüler mi? Nereye götürdüler peki biliyor musunuz?
Bilmiyoruz. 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 Bilmiyoruz.
Al! Hani lan buradaydı? Ha? Nereye götürdüler lan? Söyle! Söyle! Nereye götürdüler lan? Ha? Söyle lan!
Bilmiyorum.
Hani lan buradaydı hani? Konuş lan konuş!
Bilmiyorum dedim ya.
Oyun oynama lan! Söyle çabuk!
Ay.
Lan konuşsana! Konuşsana!
Buradaydı. Neşet de kitapsız götürdü.
Nereye götürdüler lan? Nereye götürdüler konuş.
Bilmiyorum diyorum.
Nasıl bilmezsin?
Doktor oraya.
Doktor be.
Bebek, bebeğini alacaklar. Bebeğini alıp öldürecekler.
Olamaz. Olamaz.
Bebeğini mi alacaklar?
Ulan böyle kardeşlik olur mu lan? Ulan böyle kardeşlik olur mu be?
Nerede yapacaklar lan bunu? Nerede yapacaklar söyle. Ha? Nerede? Söyle.
Ne olur yapma. O Akif'le bizim bebeğimiz.
Ne kadar az hareket edersen o kadar rahat olur.
Bu yaptığın canavarlık. Bu yaptığın iğrenç. Dur diyorum sana. Ne olur dur. Ne olur.
Dur diyorum sana.
Ne olur.
Kıpırdama.
Akif. Affet beni. Bebeğimizi koruyamadım. Affet.
Çıkın dışarı.
Söyle! Lan! Nerede yapacaklar? Söyle! Nerede Ayşegül? Lan! Söyle lan! Söyle nerede Ayşegül? Söyle!
Yemin ederim bilmiyorum. Gerçekten.
Söyle!
Biz her yere giremeyiz. Çok büyük burası. Benim bilmediğim bir sürü yer var.
Söyle lan! Konuş!
Nasıl yaparlar bunu ya? Nasıl? Abimin bebeği o. Nasıl yaparlar? Nasıl? <laughs> Böyle bir vicdansızlık var mı ya? Bebek öldürülür mü Sebo?
İlker. Kurban olayım dağıtma kendini. Topla kendini de bulalım neredeyse.
Nerede? Nerede abi? Bilmiyoruz ki nerede?
Ablalar, bacılar. Allah'ınızı severseniz söyleyin. Bu doktor nerededir bilmiyor musunuz? Ha?
Bilmiyoruz. Keşke bilseydik. Biz de burada tutsağız. Kilitlediler bizi de buraya. Hiçbir şey bilmiyoruz.
İlker yapma. Yapma oğlum yapma.
Ne yapacağız şimdi Sabahattin abi?
Dağılacağız. Durmak yok, her yere, her deliğe, her taşın altına bakacağız. Hadi koy verme kendini İlker, hadi kalk. Hadi oğlum.
Buyurun. Ne? Neşet sizi istiyor.
Bağla bakalım. Diyafona ver sesini.
Alo Aslan Çınar. Müjdemi isterim.
Konuya gir hemen.
Tamam tamam, sabırsızlanma. Hemen söylüyorum. Kızın elimde. Seni büyük bir dertten kurtardım. Bil bakalım ne?
Ne diyorsun, açık söyle.
Hayır. Hayır. Hayır! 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 Olamaz. Hayır! Olamaz! Hayır! Yapmayın!
Biraz yardımcı ol Aslan Çınar.
Yapma!
Tadını çıkartamadım senin yüzünden. Bir anlattırtmadım. Doktora teslim ettim kızını.
Doktor mu? Ne doktoru?
Ya ilgini çekti değil mi? Torununu alıyorum senden Aslan Çınar. Çınar ağacı gibi kök salacağım sandın ama ben kesiyorum kökünü. Tohumunu kurutuyorum, anlıyor musun? Ayşegül'ün karnından bebeğini alıyorum.
Artık bir torunun olmayacak.
Neşet! Neşet yapma. Bu kadar alçalma. Aramızdaki bizim savaşımız. Doğmamış bir bebeği bu savaşa karıştırma.
Savaş bu Aslan Çınar. Kuralı olmaz. Düşmanın zayıf yeri neresiyse oradan vurursun.
Neşet! Neşet yapma bunu. Bu kadar alçalma. Neşet! Katil edeceksin beni!
Bak sana ne diyorum. Seni vurduğumda iyi ki ölmemişsin. Yoksa bu güzel anı kaçıracaktın. Torunun öldü Aslan Çınar.
Neşet! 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 Hey!
Alo. Alo.